Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız iki bin on üç model Volkswagen Golf yedi. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma sistem kurulumunu yapacağız. Güzel şık bir aracımızı montaja aldık. Sizi araçta baş başa bırakırken biz montaja başlıyoruz. Bu anahtardan artık müşterimizi kurtarıyoruz. Evet arkadaşlar, montajımızı belli bir kısma kadar getirdik. Bugün fark ettim ki henüz daha Murat Usta'yı ben hiç çekmemişim. Murat Ustam kendini işe daldırmış.
Evet abi.
Tesisatlarını çekmiş, aracın montajını da bitirmiş. Yani biz testlerin, ilk testlerimizi yaptık.
Aynen, güzel.
Şimdilik bir problem görünmüyor çok şükür.
Çok zevkli bir iş yani yaptıran kişi için, arabayı adına.
Tabii daha çok müşterilerimiz bu şu aşamayı görmek pek istemezler ama
Ben şu an hayal, hayalini kuruyorum. Camdan bakacağım, basacağım, çalışacak, gideceğim ısınana kadar. O kadar yani.
ondan sonra daha bas git, evet.
Bas git. Şeyi soracağım ben abi. Ee, şimdi mesela arabayı çalıştırdık.
Tamam.
Kilit açılıyor mu o an?
Hayır.
Gittik yanına, sonra açılıyor değil mi?
Ekstra, evet.
<clears throat>
Şurada onun için işlem yapacağız. Hani az önce söyledim ya orayı.
Anladım. Onu da soracaktım, iyi oldu.
Heh.
Bak o da güzel yani.
Onu daha e, söylemeden en başta montaj aşamasında söyledik. Şey bulabilir miyiz onu diye. Mecbur sol kapıdan işlem yapacağız.
Ben şimdi düşünüyorum bunu yapan mesela ben kapım, kapımda kimse yok yani.
Hı hı.
Ama apartmanda bir adam bunu yaptı.
Evet.
Dediğim gibi önceden çalıştırmak istedi. Arabası açılırsa gibi düşündüm bir an.
Ekstradan kilitleme emri dahi gönderiyor cihaz.
Anladım.
Yani kapıyı sen açık bırakmış olsan dahi Ben peşinden kilitledim diye ikinci bir kilit emri gönderiyor. Evet Murat Ustam.
Evet abi, şu anda montajımızın yüzde yetmişlik bir kısmını hallettik.
Tertibatımızı topluyoruz.
Topluyoruz. Buna biraz incelik gösteriyoruz abi. Ondan zaman alıyor.
Eyvah, böyle şimdi duyan diğer müşterilerim diyecek ki bizim aracımıza incelik göstermedi de mi beş saatte bitti montajı da bu altı saatte bitecek.
Yok abi, bugün pazar olduğu için bu inceliği gösteriyoruz.
Daha zamanımız olduğu için.
Daha geniş zamanımız olduğu için.
Yine de biz orayı şöyle toparlayalım. Hemen her araçta gösterdiğimiz gibi. Araç dükkandan içeri girene kadar sizin, girdikten sonra bizimdir diyoruz. Ona göre montaj tertibatımızı düzenleyip size teslim ediyoruz inşallah.
Yeter değil mi? Toplayalım.
Evet arkadaşlar, artık toplamaya geçtik. İşimiz bitti. Testlerimizi yaptık. Telefon kontrol sistemini kurduk. Şifreli girişimizi kurduk. Biraz zahmetli ama güzel bir montajımız oldu. Sahibi inşallah keyifle kullansın. Bakalım yorumları neler olacak, göreceğiz hep beraber. Sırada bekleyenler. Evet arkadaşlar, montajımızı bitirdik. Murat Ustam yine ellerine sağlık. Döktürmüşsün.
Teşekkürler abi. Start Stop Türkiye'den herkese hayırlı akşamlar.
Ver bir finali.
Güzel, güzel bir pazar gününde güzel bir montaj yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Sahibi inşallah memnun kalır.
Bakalım neler söyleyecek. Göreceğiz.
Evet, görüşlerini alacağız arkadaşlar.
Şurada şöyle sağ. Kadran alalım onu artık.
Alalım.
<laughs>
Ee, daha önce de dediğim gibi değişiklik yapmak istiyorsanız adresiniz Start Stop Türkiye.
Efsane efsane.
Evet, Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Montajımızı bitirdik. Aracımız iki bin on üç model Golf yedi. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistemi, şifreli giriş, komple bir paket kurmuş olduk. Aracımızın kapıları açık pozisyonda, camlar inik. Araç orijinalinde bulunan cam kaldırmayı da aktif ettik. Uzaklaştığımızda mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitliyor ve camları kaldırıyor. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız açılıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamızı da aktif ettik. Marş emrini gönderelim.
Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirmiş olalım. Sistemimize şifreli giriş özelliğini ekledik. Kumanda olmadığında kendi belirlemiş olduğunuz altı haneli şifreyle beraber kapılarınızı açabilir, yolculuğunuzu yapabilir ve yine şifreyle birlikte kapılarınızı kilitleyebilirsiniz. Sistemi içeriden gösterelim. Daha sonra da telefon kontrol sistemini gösterelim. Anahtarımızı koymuş olalım. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik her zamanki gibi. Bir bastığımızda teyip aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Frene basıp butona bastığımızda aracımız marş emrini almış oluyor. Aracımız manuel vites bir araç. Boşta olması gerekiyor. Uzaktan çalıştırma anında mutlaka aracımız boşta olması gerekiyor. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Sistemli bir de telefon kontrol sistemini gösterelim. Evet, telefon kontrol sistemimizde kurduk. Testimizi yapalım. Kapıları açtık. Kapıları kapattık. Marş emrimizi gönderelim. Marş emrini aldı. Bir süre bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine aracımızın orijinalinde bulunan bagaj açmamızda sistemle birlikte mevcut. Telefondan da bagajımızı açabiliyoruz. Bu aracımız aynı zamanda otomatik bagaj sistemini de kuracağız bir sonraki seferde inşallah. Müşterimize hayırlı olsun, Rize'ye hayırlı olsun. E, keyifle kullansın diyelim. YouTube kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Kapat.